Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Anonim bir büyük cüzdan yatırımcısı, bir virgül bir milyon dolar değerinde Shiba Inu satın aldı. S H I B yatırımcıları, imza kampanyasını gün geçtikçe büyütürken büyük alım-satım platformlarından listeleme bekliyor. Gelişmelerin ardından yukarı yönlü hareketine ivme kazandıran Shiba, artış trendini koruma peşinde. S H I B yükselişe hazır mı? Popüler şaka kripto para birimi Shiba Inu, S H I B, yukarı tırmanmaya devam ediyor. Analistler S H I B için sıfır nokta sıfır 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 dokuz dolarlık fiyat hedefi belirledi. Kripto para piyasasının deneyimli analistleri, Shiba Inu'nun Dogecoin'e meydan okuduğunu ve bu kulvarda ilerleme kaydettiğini aktardı. SushiSwap'ın daha fazla S H I B yakmasını bekleyen uzman isimler, popüler kripto paranın artış yaşayacağına inanıyor. Shiba Inu'nun dolaşımdaki arzındaki düşüşün fiyat rallisini tetiklemesi muhtemel olarak değerlendiriliyor. S H I B için analistler dokuz sent hedef noktasını işaret etti. S H I B topluluğu, Robinhood listelenmesi için topladığı imza sayısında yüz seksen bir bin doksan bir rakamına ulaştı. Medyaya yansıyan bilgilere göre borsa, iki bin yirmi bir yılının ikinci çeyreğinde kripto gelirinin yüzde altmış ikisinin Dogecoin'den geldiğini açıklamıştı. Gizemli balinanın hareketleri. Shiba Inu'nun fiyatı son otuz günde yüzde yirmi oranında artış yakaladı. Gizemli bir balinanın kısa süre önce yüz elli milyar dolarlık alım yapması fiyatta büyük bir artışa yol açmıştı. Balinanın Ethereum varlıklarını Shiba Inu'ya dönüştürdüğü biliniyor. Tarihsel olarak balina hareketleri, Shiba Inu ve Dogecoin gibi kripto para birimlerine volatilite kazandırmıştır. Artan volatilite ile fiyatlar olumlu şekilde etkilenmiş ve kazanç oranları katlanmıştır. Popüler kripto para Shiba Inu, S H I B, bu video hazırlanırken an itibarıyla sıfır nokta sıfır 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 yedi iki üç dolardan alım-satım işlemi görüyor. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.